Kafa Topu ikinin yeni videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Kafa Topu ikinin on birinci günü on bir gün on bir e, almayacak mıyım? Arkadaşlar şuradan bir video izledik. Evet arkadaşlar, video izledik. Topla. Tamam. Bir nadir karakterini yükselt. Bir de biz bunu seviye beş yapabiliyorduk değil mi? Evet. Yükseltelim o zaman. <coughs> Yeniler bunlarmış. Şehzade forması, Ejder Lord, Ejder Lord forması, Pilot Sincap forması, Şehzade Tırpan, Şehzade Tırpan'ın Ejder Lord'u kuyruğu. Kimin bu Ejder Lord'u?
Ben şimdi ile kazandı da ilkini ücretsiz paket buldum.
Bir de çaka. En son çakala on iki kart almıştık. Ejder göze de e, hem dokuz kart al, sekiz kart almıştık. Teki kart izleyelim. Evet arkadaşlar, teki kart aldık. Teki kart değil miydi? on üç kart oldu. Abi herhalde bir hat. Aman neyse ney. Tekil kart diye izledim. Ah. Ah tamam. Hemen beş kart vermesi çok şaka mı? Bir de kırk beş elmas verirsen bir beş kart daha verir. Neyse ya. Ondan sonra bakarız. Maçın öncesi oynayak. Evet arkadaşlar, başladık. Hop. Ya başlangıçta. Adam çok iyi gidiyordu.
O sol adamda şey çıkıyordu. Eh, işte bu yüzden herhangi bir
Efendim.
Sen niye orada oturuyorsun?
seç. İki tane aksesuar paketi.
Hasta olacaksın bak, öksürüyorsun da.
yüz yirmi bir altın, yüz otuz üç altın,
Gel bakayım. Hasta mı oldun sen?
dört elmas.
Niye öksürüyorsun? Hı?
Hop, hadi güzel bir şey çıksın.
Öyle.
Niye öksürüyorsun?
Sırada paket ne abi ya?
Öylesi mi?
Öylesine öksürülür mü?
Reklam bizde. Evet arkadaşlar, kırmızı kartta kurtulduk.
Hayır.
Abi mi olacaksın?
Hayır.
Evet arkadaşlar, seçtim. Ben böyle şanssızlık görmedim. Evet arkadaşlar, geldim yine. Yine reklam izle abi. Arkadaşlar üç adım üst üste kırmızı kart yemek şaka mı? Seç şunu. beş elmas. Hadi bir epik paket. Sırada paket değildir abi. Topla. Ha, topla. Tamam, iyi şeyler çıktı. Bir daha oynayamıyorum. Hı, ödüller gelmiş. İzli. Bu ilk önce bir maç atalım. Devam, Allah Allah. Bugün bayağı bir maç atacağız arkadaşlar herhalde. Diyor. Evet. Belki bir başlasın. Hop. Sonra şurada bir gol. <coughs> Kardeşim sen herhalde kafa topu iki başarabilir. Rakibi benden korktular. Şaka mı? Evet arkadaşlar. Ama şey kazandık. Dur ben şu iki x şey izleyeyim. Evet arkadaşlar, biraz daha taraftar kazandık. Geri dönelim. Geri dönelim. İzleyelim. Evet arkadaşlar. Aksesuar paketten de çıkacak. Bir şeyler çıktı, tamam. Evet arkadaşlar. iki bin beş yüz altı reklamı da izledik. Evet arkadaşlar, yetenek paketini de aldık.
Alttan. Tamam. elli, elli elması da alak. Evet arkadaşlar, Ali abi kardeşim bana meydan okuyor. Oynayalım. Bir şey kazanamayacağız ama olsun. Kardeşim gel, senin de sesin duyulsun. Ho haydi Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ya ne oldu?
Bir şey olmadı. Se, sen bir beceriksizlik yaptın.
Ya. Hı.
Bana meydan okuma.
Ya sen de gol atacaktın ya.
Lan Allah seni ne yapmasın. Gel lan buraya gel.
Oo.
Geçemedim ya.
Ya nasıl?
E, e tabii ben fark ederim. Haydi Allah.
Ha, ama bana asla gol atamazsın.
Haydi Allah. E sen de bir
Oo. Ya.
olası gol olmadı lan.
Gol.
Ta hakkında at.
Nasıl?
Kardeşim ben havacıyım, sen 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 süvarisin Allah Allah. Tamam tamam.
Oo. Ya bir kere daha, iki kere daha, iki kere.
Gol. Tamam.
Bak bu son kere.
Şimdi
Bak bu son, bu son. Son. Tamam. Hı.
Ay.
Oo.
Keşke o iki yok golü attırmasaydım.
Oo. Gol attı.
Göbek komşuna gelir başında demişler. Ya
Ben kazandım, ben kazandım.
ama içimden geçti. Kardeşim şu anda ne mutludur ha.
Ben kazandım ki. Ben kazandım.
Ne gelmiş?
Baba.
Evet geldi. Hop maç başladı. İlk golü yedik. Hop sana bir şur orada bir, bir gol attık. Kardeşim ba bacağını çekebilir misin? Kardeşim bacağını çekebilir misin? Senin yüzünden gol yiyoruz.
Ya çekmek istemiyorum.
Ya, ya gol yiyorum.
Sana ne?
Özelleri açtırma bak. Şimdi fena bir özelleri açarsam.
Ama gidecek ki.
Hop iki x golü gücü.
Ki gol gücü yanlış.
Golü attırmam. Sen öğren de gel lan. Böyle giderse berabere gidecek, haberiniz olsun.
İki tane nadir karakter açmam lazım. Üç tane efsanevi karakter. Şurada aksesuar koymuştum.
Ya niye yetişmiyor? Hop gol attık. Tamam eşit eşit. Hadi be. sekiz taraftar kazandık. Evet. iki x taraftar reklamı. Şu görevleri topla abi. Bundan sonra bakalım. Ha geldi rakip. Hop haydi. Hip. Bir gol attık. İlk golü.
İyi gidiyor maç he. <coughs> Birazcık hastayım, kusura bakmayın sesim böyle geliyorsa.
Benim acil bir tane nadir karakter açmam lazım. Açarsan yükseltebilirim.
Ödeviniz var mı?
Ödev
Var.
Ama Yusuf sanki.
var. Yaparız. Senin ben. Vallahi kardeş sen herhalde bir beceriksiz falansın herhalde. Senin ben. İyi fake'ti he, iyi fake'ti. Taraftar kazandık. İki eks taraftar reklamı. Tamam. Şu, şu çarkı da çevirelim. Hadi be. Güzel bir şey gel. Ya bu ne? D P C. Neyse başlayalım. Yani bu şekilde sonunda gelip uçuyor, bay bay.